Ben Deniz Harun Kırkıl. Şimdi sizlerle paylaşacağım kitabımızın ismi Hakk'a Tapan Gençlik. Bir Müslüman Türk evladının kütüphanesinde olmazsa olmaz dört temel eserden biridir Safahat. Diğeri Kur'an-ı Kerim birincisi, Sahih-i Buhari ve Mesnevi Şerif olarak tarif edilir. Ve bir delikanlının, Müslüman bir Türk gencinin okumaması ciddi bir eksiklik olarak görülür. Fakat günümüzde okumaktan çok uzaklaşan gençler için biz Safahat'la ilgili bir derleme yapmak istedik. Orada çok güzel hikayesi olan manzumeleri, parçaları seçtik. Mehmet Akif Ersoy'un hayatından en çarpıcı anekdotlarla süslemeye çalıştık. Kelimelerin anlamlarını verdik kitapta. Bu bir safahat değil, onları safahate taşıyacak bir köprü olsun istedik. Lise seviyesi gençlerimizin beğenerek okuyacaklarını ümit ediyoruz.